Merhaba sevgili dostlar. Rasganbase kanalındasınız. Bugün Bartu ile beraber Zula videosundayız. Zula serimize Bartu ile beraber devam edeceğiz. Kendisini Warhammer serisinden tanırsınız. Nasılsın Bartu?
Aga iyi.
<laughs> Bugün hangi map'te? Bugün ilk olarak ölüm maçı, sonra da sabotaj yapmayı düşünüyoruz. Bir elimiz ısınsın diye önce bir inşaat mı diyorsun Bartu? Ne diyorsun?
İnşaat iyidir abi. İnşaat iyi ya.
İnşaattan başlayalım. Bir elimiz ısınsın. Sonra bir el sabotaj atacağız. Bugünkü videomuzun içeriği, özelliği bu olacak arkadaşlar. Bak, keyifli. Bartu ile oynamak her zaman daha keyifli. Çünkü bir...
Tabii ki de ya şimdi ben mükemmel bir varlık olduğum için her yerde bulamıyorum.
<laughs> Yani çünkü en basitinden Bartu ile birbirimizi supportlayabiliyoruz ve adamların nerede olduğunu konuşarak bulup hemen indirebiliyoruz. Ben artık Kar 98 kullanıyorum. En son çok OP bir oyunum vardı, Bartu hatırlar.
Ben fakirim abi. M4 abi. Forever.
Bir saniye, ben de fakirim. Şey olarak geldi, hediye olarak geldi. Yani şey, oyunun klasik hediyeleri olarak geldi.
Kabul etmiyorum.
Orasını bilemem. Sonuç olarak oyunun hediyesi. Benim yapabileceğim bir şey yok. Abi inşallah internet sorunu yaşamam bugün ya. Yani bu beni çok korkutuyor.
Evet.
Bu Zula 4 mü oluyordu Bartu? Dördüncü videom bu Zula günlükleri.
Evet aga.
Ey ey.
Rakip takımı yok et.
Evet arkadaşlar, Kar 98'im size bu arada silahımızı update'leriyle göstereceğim. Abi önümden geçmese var ya headshot alıyordum ha. Çıkar kapı.
İlk kan bende zaten.
Senin öldürdüğünü de ben öldürüyordum.
Kolay gelsin.
Hadi. Aa, benim bir elim ısınamadı ha da.
Kötü oynadık.
Aa, vallahi vuramıyorum. Vallahi vuramıyorum. Ha, aldım canını sonunda. Görebiliyor musun? Sniper'ları var da nerede onu göremiyorum. Sesini duydum sadece.
Öldürdüm. Şu anda öldürdüm.
Şu ana kadar bir tane kill aldım. Onun dışında full boşa mermi harcadım.
Çöpsün. <laughs> Öğren kardeşim.
Bu arada hala ölmedim, farkındasın değil mi? Ya şimdi bu arada son 5 mermim, ondan sonra pistolle dalacağım, haberin olsun. Aa, alamadım canını. Şu önümdeki dallama sen misin?
Ya.
Değilsin. Kaldı 2 mermim.
Ben öldüm ya. Küfür
Rohan için. Bu arada arkadaşlar yeni iki serimizi de Lord of the Rings serilerimizi de, yani Warband'da Lord of the Rings serilerini de takip ederseniz bizi çok mutlu edersiniz.
Aga adam anons yaparken gözümün önünde kiralı.
Bu arada şöyle bir şey var. Mermim bitti. <laughs> Ve mermim bitene kadar silah kullandım Bartu. Bu çok OP bir olay. Sonunda öldüm. Bu arada size yeni skill'leriyle M4A1'imizi gösterelim.
Sen nereden geldin?
Artık bu tatlı şey yeni M4A1'imiz. Yeni skill'ler geldi. Kasadan çıktı. Sadece göstermek için açmışım zaten. Update de yaptık bu arada silah. Update'li de bir silahımız oldu. 3 update'e falan çıkardım bunu galiba. Hatırladığınız üzere hala şeyde kötüyüm. Ama Sniper'da hala iyi olduğumu iddia ediyorum. Gördüğünüz üzere. Kelle gördüğüm anda alıyorum. <laughs> OP modumu açtım tekrar Bartu.
Aga 8-0.
Keşke az ölümlere de puan verse.
Nere?
Keşke diyorum az ölümlere de puan ver. Ya şu geri zekalı önümden çekilse daha çok kill alacağım ha.
Puan vermiyor zaten ya. Az bölümleri eksi olarak daha fazla, daha az eksi gibi bir şey oluyor.
O olabilir, o olabilir. Bu arada benim kasmaya başladı hafiften.
Söyle bilgisayarın o zeki bilgisayarın kaptanı.
Oha. Beyze saklandı bir tanesi. Hah tamam, aldınız canını.
Birlikte aldık.
Abi bomba atmayın artık ya. Nasıl bir namussuzluktur bu ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ozan Tufan'ın da dediği gibi. Satıyoruz maçı ya.
O kadar tatlı kasıyor ki. Ya öldüremiyorum adamları. Kasıyor, felaket kasıyor. Bu arada kayda yansırsa bunu atamayacağız biliyorsun değil mi?
Evet.
İnşallah kayda yansımaz.
Aga görüntü ayarlarını biraz düş.
En düşükte.
Daha fazla düşecek.
En düşükte şu an.
Rahatsız olur.
Bu arada kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz bu arada ya bayağı. Farkla kazanıyoruz yani.
Yani takımınızda ben varım biraz.
Bu arada liderliği almışsın, helal.
İçlerinden geçip
Arkadaşlar bugün Bartu var diye ben M4 A1'i bıraktım.
hiç bırakmadım ki.
<laughs> Şu önümdeki salak olmasa bu arada ben hepsini alacağım.
Ya. Kötü denk geldi.
Geldi, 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 geldi. Geldi, sağ çaprazdan geldi.
Oyunu satıyorum artık ben.
Ha siktir, mermim bitti, mermim bitti.
Ama ya. Ben bir miktar ölür müsün? Satmaya başladım. Benim canım bu durumda benim canım yeter ama.
Bu arada bende adamlar bayağı takla atıyorlar şu an. Hani o kadar kasıyor.
Afiyet olsun.
Bu kadar kasmaya rağmen 11, bu kadar kasmaya rağmen 11 kill aldım.
Mustafa Kemal Paşa olarak
Yani bence gayet başarılı.
afiyet olsun.
Ya oldu.
Abi güzel maçtı ya. Güzel güzel güzel. Paylaş.
<laughs> Uzun zaman sonra galibiyet alınca biz.
Birinciliğimi birinciliğimi de verdim.
Ya, elin ısındı mı? Elin ısındıysa sabotaja girelim.
Mutluyum. Ben iyiyim abi.
Ben de hazırım. İnşallah kasmıyordur ya. Kasıyorsa büyük sıkıntı çünkü. Deste de verdi. Altın deste verdi. Scout'a bir şey çıkar mı? Ya da Kar 98'e. M4 A1'e çıktı. Timsah çıkartma bende vardı zaten. O olanlar çıkmaya başladı.
Gerçekten demir sıkıntısı çekiyorum. M4 AVM'i geliştiremiyorum.
Hazırsan sabotaj odası kuruyorum.
Mükemmel yok.
Rekabet odası.
Bir saniye canım benim.
Bu arada kasıyor mu, kasmıyor mu?
Hayır.
Yana bakarak sanki birazcık kasıyor gibi ama emin olamadım ya.
Burada davet edebilirsin.
Hazır mısın?
Hazırım.
Davet ediyorum seni. Sana gelmiş olması lazım.
Aldım.
Ha tamam geldi. Evet. Rekabetçi maçımıza da girelim. Kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş da. Rekabetçi tüm parti üyelerin hazır vermen lazım bebeğim.
Şu anda bu arada Warhammer 3'ün duyurusu geldi.
Çok iyi.
Hazır veremiyorum. Hazır veremiyorum. Level'ın yetmiyor. 15 seviyeden fazla olman gerekiyor.
Kaç seviyesin ki sen?
Şu anda 12.
O zaman ölüm maçı atacağız.
Devam aynı şekilde.
Davet gönderiyorum sana. Bu sefer map olarak istiyorsan çukur diyelim.
Yapıştır.
Tamam. Çukur ve inşaat. İnşaattan çukura <laughs> başlığı da atarız bölümü artık. Öyle bir şeyler yaparız. Ne diyorsun?
Güzel abi yapılır.
Tamam.
Oynanır.
Hazırsan başlatıyorum çukuru.
Yapıştır.
Yapıştırdım geldi. Bu arada inşallah kasma yoktur ya. Şu an onun endişesindeyim. Hani ya oyunda belli yer ya oyun oynuyorum da şu an bakıyorum abi kameraya.
Sen oyununu oyna.
Hani ucundan var gibi bir şeyler ama yok da gibi. Hani bilemiyorum. Hani önceki videolar sıkıntısızdı. Bu da inşallah sıkıntısız olur.
Of. Bartu Bey, yeni oyun serimiz Warband Last Day of the Third Age modumuz hakkında neler düşünüyorsun? Hemen bir küçük röportaj da yapalım.
Vallahi aga <laughs> gaza geldim gittim kendime Dan Landing açtım.
<laughs> O kadar o kadar eğlendim diyorsun.
Ben mutluyum ya.
Arkadaşlar yeni videolarımıza kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Çok keyif alacağınıza inanıyoruz. Yani ben çok keyif alıyorum oynarken. Umarım siz de izlerken keyif alıyorsunuzdur.
Rakip takımı yok et.
Gel sana bu map'in en güzel yerine götüreyim. İzle beni.
Maç başladı.
Tamam. İzle beni.
Oo, fazla kişiyiz. Neredesin oğlum?
Çatıya çıkıyorum şu an.
Çatı nerede ama ilk defa oynuyorum.
İşte beni izlersen çatıyı görebilirsin.
Sen neredesin?
Çatıdayım.
Çatı nerede?
<laughs>
<laughs> Geldim neyse. Önündeyim.
Bu arada 10 numara bir headshot aldım. Ya headshot değil de 10 numara bir kill aldım az önce.
Ben de alamadım yani. Ya, bir canı kalmış lan herifin.
Görebilirsem alacağım canını da. Göremiyorum.
Kendimi şöyle bir ayarlayalım.
Bu arada bizim takımın yarısı burada. Orada insan var mı?
Valla ben de buradayım şu an.
Abi burada bizimkilerden herkes pustu. Ben aşağı iniyorum.
MP artı 5 MPT 76. Yapacak bir şey yok. Adam içimizden geçti. Artı 6, Avga 3. İçimden geçiyorlar ya. Artı 2'ler artı 2'lik M4 abi ben ne yapayım ben?
Sana desteğe geldim. Hemen arkandayım.
Allah razı olsun. Map güzelmiş bu arada. Geniş map ya. Yani hayır.
Çatıyı görsem bir de.
Ya
Bu arada ya burada bizi sünnet ederler Bartu.
ilk defa map'te oynadım.
Çok da öyle gitme.
Ediyorlar. Yani ettiler yani. 1-4 müdür?
Ben Muhittin abinin mekandan gideceğim bu sefer.
Bombayla da ölmezsin ya.
Ben arkalarından dolanıyorum.
Şu oyunda ilk defa bombayla kill alıyorum.
Abi kasmasa var ya 10 numara bir headshot alıyordum. Bugün çok kasıyor ya. Bir 30 mermi sıkıp adam öldürdüm az önce. <laughs> Horoz. Horozlu çocuğu. Yani
<laughs>
10 numara çevirmedim mi?
Evet.
Nereden sıktı o şerefsiz? Arkadan sıktı ya. Nefret ediyorum arkadan sıkanlardan ki bütün oyun boyunca ben arkadan sıkıyorum.
Aga en az 3-4 adım mesafeni koruyor. Bir canım var gerçekten ya. Bir canla. Beni öldürün beni daha iyi. Oo, adamların base'iymiş bro.
<laughs> Adamların base'ine mi girdin?
Girmişim.
Helal olsun sana. Ben pusu yerime geçtim. Has! Ya şarjör değiştirirken vurulmaz abi adam. Şarjör çok kötü oynuyorum bu arada. Sen kaçıncısın? Sen tam üstümdesin. Sen de bu el kötüsün. Bir açılmadık sanki.
Ha, map'i ilk defa oynuyorum. Biraz onun acemiliği var üzerimde. Bir de
Nerede benim Kar 98'im?
adamların silahları iyiymiş aga.
Madem öyle.
Benim gibi M4A1 kullanmıyorlar ben. Artı 2'lik M4A1 kullanmıyor.
Abi sniper'a geçeyim dedim. Herif pusmuş oraya. At! Abi birini öldürüyorum, diğeri çıkıyor. Çıldıracağım sinirden.
Çıkar çıkar. Zamanında az mı Wolfteam'de arkacılık yaptım.
Ya. Wolf Team ayrı dava, bu ayrı dava.
Bunda lazer vardı değil mi? İyi, tamam. Abi oyun sonuncusu olmak acıtıyor biraz ya. Gerçekten. Çok tatsız bir olay.
Camın içinden vuruluyormuş. Güzel. I like it. Ben öleceğim ama.
Tilt oldum şu an ya baya. Abi çukur map'inde ne zaman oynasam bir kötü oynuyorum yani.
Aga.
<laughs> O takım taşıdı da ben oyun sonuncusuyum.
Neyse kazandık. Takım taşıdı var yani. Ben de büyük çok da takılma yani.
<laughs> Olduğu kadar ya, olduğu kadar. Oyunda kendimizi geliştireceğiz. Bak iyi oynamaya da başladık. Çukur map'ine de alışamadım da. Çatıda iyiyim de aşağı indiğim zaman beni katlediyorlar.
Kalçatıda. Ne yapıyoruz? Bölümü bitiriyor muyuz burada?
Vallahi bölümü bitirelim. Bundan sonraki bölümü şey çekeriz zaten. Sabotaj çekeriz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün Bartu ile beraber Warhammer videolarını çeken arkadaşımızla beraberdik. Keyifli bir video oldu. İkisini de kazandık değil mi Bartu?
Aynen.
İki maçı da kazandık. Bugün şansımız yerindeydi. Çok parlak, çok iyi oynamadım. En azından kendi adıma konuşayım. Bartu gayet iyiydi. Çok iyi oynamadık ama keyifli bir oyundu. Ya, oynaması keyifliydi. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Lord of the Rings Warband, yani Warband oyunundaki Lord of the Rings yamasını oynadığımız güzel iki tane serimiz var. Onları da izlerseniz çok beğeneceğinize eminim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Zula'daki Cumali Koçovalı gibi agresif ve güçlü olun. Görüşmek üzere efendim.